Kızgın İnsanlar Ülkesi. Ufuk, büyük babasıyla zaman geçirmekten çok hoşlanıyordu. Birlikte parka gidiyor, oyun oynuyor, daha birçok şey yapıyorlardı. Ama en çok Ufuk sohbet etmeyi seviyordu. Büyük babası ne çok şey biliyordu. Ufuk her buluşma için bir sohbet konusu seçiyordu. Bu defa izlediği bir çizgi filmden esinlenmişti. Çizgi film kızgın insanların ülkesinde geçiyordu. Bu ülkede herkes herkese her şey için kızgındı. Neden herkes kızgın olmayı seçmişti? Ufuk bunu büyük babasına soracaktı. O sabah her zamanki gibi büyük babası Ufuk'u evden aldı. Parka gitmek için otobüse binmeleri gerekiyordu. Otobüs durağına doğru yürüdüler ve durakta beklemeye başladılar. Sonunda otobüs geldi. Otobüse binmek için sıraya girmeye hazırlanıyorlardı ki, böyle düşünmeyen bazı yolcular sabırsız davrandığından kargaşa çıktı. O kargaşa sırasında Ufuk'un dikkatini insanların yüz ifadeleri çekti. Tıpkı izlediği çizgi filmdeki insanlar gibi asık suratlı ve kızgın görünüyorlardı. Ne yazık ki güçlükle otobüse binebildiler ve buldukları boş koltuklara oturdular. Otobüste her yaştan insan vardı. Parkın yakınındaki durağa yaklaştıklarında Ufuk ve büyük babası ayağa kalktı. Büyük baba kapının yakınında bulunan bir yolcuya seslendi. Bir sonraki durakta ineceğiz. Lütfen düğmeye basar mısınız? Kapıya yaklaşmaları gerekiyordu ancak ilerlemekte zorlandılar. Ufuk otobüsten inememe telaşıyla büyük babasının yüzünün asıldığını gördü. Sonunda güçlükle otobüsten inebildiler. Yolda yürürken önlerindeki bir adam elindeki boş çerez paketini yere atıverdi. Büyük baba sakin bir sesle adamı uyardı. Affedersiniz, sanırım çöpünüzü düşürdünüz. Adam döndü, bir Ufuk'a bir de büyük babasına baktı. Utanarak çöpü aldı ve çöp kutusuna attı. Ufuk izlediği çizgi filmde neden insanların kızgın olduğunu anlamıştı. Herkes her şeyi kendisi için yapmak istiyordu. Oysa herkesin birbirine ihtiyacı vardı. Bu arada Ufuk'la büyük babası parka gelmişlerdi. Bir banka oturdular ve duygular üzerine sohbete koyuldular. Acaba kızgın insanlar ülkesinden mutlu insanlar ülkesine nasıl geçilebilirdi? Bu soruya yanıt aramaya başladılar.